Adam küçük bir elmas parçası bulur ve onu saklamak için ağzına atar. Ancak gardiyan adamı fark eder ve ondan elması ister. Adam çaresizce gardiyana itaat eder. Aslında burası kölelerin çalıştığı bir maden yeridir ve köleler buldukları tüm madenleri gardiyanlara teslim etmek zorundadır. Bir gün Jack altın ararken çamurun içinde katı bir cisim olduğunu fark eder. Dikkatle incelediğinde bu katının bir elmas olduğunu anlar. Bu elmas tüm şehri satın alabilecek değerdedir. Adam heyecandan tir tir titrer. Eğer elması teslim etmezse yakalanması an meselesidir. Ancak elması bir şekilde kaçırabilirse ömür boyu refah içerisinde yaşayacaktır. Adam elması nasıl saklayabileceğini düşünür. Çünkü gardiyanlar her gün sonu arama yapmaktadır. Derken bir su borusu patlar ve herkesin dikkati oraya kayar. Bunu fırsat bilen Jack hızla elması ayak parmaklarının arasına saklar. Ardından gardiyandan tuvaletini yapma bahanesiyle izin ister. Ancak tam bu anda gardiyan gelir ve adamın vücudunda arama yapar. Neyse ki onun ayak parmaklarına hiç bakmaz. Jack hızla oradan uzaklaşır. Etrafta kimsenin olmadığına emin olur ve hızla ayak parmaklarının arasındaki elması çıkarır. Pantolonundan bir parça yırtarak elmasın etrafını sarar. Tam onu toprağa gömecekken kendisine doğru gelen ayak sesleri duyar.